Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir soru soracağım sizlere. Ben bu videomda size diyorum ki arkadaşlar, bu videoya 6 like gelirse soru cevap yapacağım. Hı. İşte böylece hemen geçelim. Soft bir fotoğraf. Evet. Demişim arkadaşlar. Biz asıl konumuza dönelim. Size bir soru sormak istiyorum. Ben böyle edit şeklinde mi yapayım yoksa yüzümü göstererek mi yapayım? Mesela video çekerek, normal bir video çekerek mi yapayım soru cevabı? Yoksa editle mi yapayım? Ona da siz karar verin. Yani yoruma açık olan bir videoma yazarsanız sevinirim. Ben size bir örnek vereyim. Bu videomda devre dışı diyor. Çünkü benim tabletimde bütün hepsi öyle. Ama normalde bu sizde devre dışı değil. Kim daha challenge videom devre dışı değil. Onları da yazabilirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik görüşürüz. 7 like olmuş. Bu yüzden bunu çektim. Şimdi soft fotoğrafları görün. Bu da bir tane soft fotoğraftı. Şimdi gelecek soft fotoğrafları görün arkadaşlar. Bye. Lütfen soruma cevap verin.